Start verildi ve yarış başladı. Çıkışta bir buçuk boy geride kaldı üç numaralı Yeğenim Miraç. Yarışın liderliğini bir numaralı Blaze the Great aldı ve bir bir buçuk boy fark yaptı. İkinciliğe giren iki numaralı Ağustos Ahmet temposunu artırıp onun peşine düşerken Ağustos Ahmet'ten bir boy kadar geride dış kulvarda Nicolas Mati üçüncülükte, onun yarım boy kadar gerisinde beş numaralı Sancal dışında üç numaralı Yeğenim Miraç beşincilikte, ortada altıncı sırada dört numaralı Desert Fire var. iki boy geride Emir Fırtınası içinde dokuz numaralı Nicolas Mati, üç boy geride son sırada yedi numaralı Vittoriosa sırasıyla Safkanlar bin dört yüz metre start yerine ulaşıyor. bir numaralı Blaze the Great yarıştaki liderliğini iki boy farkla sürdürüyor. iki numaralı Ağustos Ahmet ikincilikte. iki boy geride altı numaralı Nicolas Mati üçüncülükte. Onun bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Desert Fire dördüncülüğe girerken yarım boy geride dışta üç numaralı Yeğenim Miraç var. iki boy geride beş numaralı Sancal. Ondan bir buçuk boy geride dokuz numaralı Smork var. Smork'un yarım boy kadar gerisinde dışta sekiz numaralı Emir Fırtınası. Ondan iki boy kadar geride de yedi numaralı Vittoriosa sırasıyla Safkanlar son sekiz yüz metreye yaklaşıyor. bir numaralı Blaze the Great bir buçuk boy farklı lider. Yine iki numaralı Ağustos Ahmet ikinci sırada. Ondan iki boy geride altı numaralı Nicolas Mati üçüncülükte. Nicolas Mati'den yarım boy geride iç kulvarda dört numaralı Desert Fire dışında beş numaralı Sancal, bir boy geride üç numaralı Yeğenim Miraç. Onun beş boy gerisinde yedi numaralı Vittoriosa. Vittoriosa'dan iki boy geride dokuz numaralı Smork, daha sonra üç boy geride ondan sekiz numaralı Emir Fırtınası sırasıyla Taylar son virajı dönüyor. Yakalandı bir numaralı Blaze the Great dışından gelen iki numaralı Ağustos Ahmet'e düzlüğe. iki numaralı Ağustos Ahmet yarım boy farklı önde çıktı. İçeriden tekrar bir numaralı Blaze the Great atak yapma çabasında. Dışarıdan da altı numaralı Nicolas Mati gelmeye çalışıyor. Ortada da dört numaralı Desert Fire var. Yarışın liderliğini alan iki numaralı Ağustos Ahmet yarım boy farklı önde, ancak dışına gelen altı numaralı Nicolas Mati şimdi onu yakaladı ve ikisi arasında mücadele var. İçeriden tekrar bir numaralı Blaze the Great de bu ikisine katıldı ve son elliye girildikten sonra Ağustos Ahmet'in liderliği sürüyor. İçeriden tekrar Blaze the Great geliyor. Yarışı iki numaralı Ağustos Ahmet kazanıyor. bir numaralı Blaze the Great ve altı numaralı Nicolas Mati ikincilik için fotoyu beraber geçti. üç numaralı Yeğenim Miraç dördüncü, dört numaralı Desert Fire'da beşinci oldu. iki numaralı Ağustos Ahmet Onur Öztürk'le kazandı.